Okuduk. Tamam, hiç merak etme. Ben şimdi bekletmeyeceğim seni. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4 tane şeyim kaldı. Bitiriyorum. Başka hiç kalmıyor. Haletler sende çıkıyor fakat geri gelip seni içine alıyor. Duman gibi. Odundan çıkıyor. Hem duman hem ateş. Çıkınca da odunu içine alıyorlar. Odundaki ısı bilkuvve. Odunda içinde ısı yok mu? Duman yok mu? Odun içinde. Ha, ona bilkuvve denilir. Yanınca o ısıyı karşıya taşıyorsun. Odunu yakınca ısı karşıya taşınıyor. O çıkanın içine odunu alıyor. Mesela odunu yaktık. Duman olmaz mı bu odada? Odada göz gözü görmez. Ama odun bu kadar. Odunu bile bloke etmiş. Bak. Odun düşün. Yaktık. Yanan duman. Çıkan duman. Odunu bile göstermez. Odunu bile içine aldı. Halet böyledir işte. Odundan kasıt sensin. Çıkan halet duman gibi veya nur gibi. Nur da öyle. Çıkan nur her tarafı da gösterir. Odunu da gösterir. Mısırı da pişirir. Ve her tarafı gösterir. Ama duman, çıkan duman. Peki fark nedir? Eğer odun yaşsa dumanı çoktur, nuru azdır. Odun kuruysa dumanı